Videoların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Altın Saçlı Kız. Bir zamanlar, yeşil vadilerin ve masmavi gökyüzünün olduğu büyülü bir krallıkta yaşayan iyi yürekli bir çiftçi varmış. Çiftçi ve eşi yıllar boyunca çocukları olmadığı için çok üzgünlerdi. Bir gün, eşinin dileği kabul oldu ve güzel bir kızları dünyaya geldi. Kızları, uzun ve altın rengi saçlarıyla dikkat çekiyordu. Bu yüzden ona Altın Saçlı Kız adını verdiler. Altın saçlı kız büyüdükçe o kadar güzelleşti ki, tüm krallık onun güzelliğine hayran kaldı. Ancak, altın saçlı kızın saçları onu tehlikelerden koruyan büyülü bir güce sahipti. Bir gün, kötü kalpli bir cadı, altın saçlı kızın gücünü çalmak istedi ve onu kaçırdı. Altın saçlı kız, karanlık ormanda büyük bir ağaçtan kuleye hapsedildi. Cadı, onun saçlarının gücünü ele geçirmek için onları kesmeye çalıştı. Ancak saçlar ne kadar kesilirse kesilsin, birkaç saat içinde tekrar uzamaya başladı. Cadı, bu duruma çok sinirlendi ve kuleyi ağaçtan taş kuleye dönüştürerek altın saçlı kızı hapsedip onu ormanda yalnız bıraktı. Günler ve haftalar geçti. Altın saçlı kız yalnızca ağaçların ve kuşların sesleriyle yetindi. Ancak bir gün, cesur bir prens, kaybolmuş prensesi bulmak için ormanda dolaşırken, kuleyi keşfetti. Prens, kuleden gelen hüzünlü şarkıları duydu ve hemen içeri girdi. Prens, kuleden çıkarken altın saçlı kızı buldu. Ona aşık oldu ve onunla birlikte olmak için her şeyi yapmaya karar verdi. Prens, cadıyla savaşmak ve altın saçlı kızı kurtarmak için büyük bir cesaretle ormana geri döndü. Cadıyla yapılan zorlu mücadeleden sonra, prens altın saçlı kızı kurtardı ve onu saraylarına geri götürdü. Altın saçlı kız, prensin yanında güvende hissetti ve onunla birlikte yaşamaya başladı. Prens, altın saçlı kızın saçlarının gücünü korumak için elinden geleni yaptı ve onu her türlü tehlikeden korudu. Krallık, altın saçlı kızın geri dönüşüyle aydınlandı ve halkı, onun güzelliği ve iyiliğiyle ilham aldı. Altın saçlı kız ve prens, sonsuza dek mutlu yaşadılar ve krallıklarını sevgi ve barış içinde yönettiler.